Hatırladınız mı? Fuat ben.
Hatırladım. Şu çiftlikteki gerzek. Ne istiyorsun lan?
Asabiyet, agresif tutum.
Lan ne yazıyorsun orada? Kıllandırma beni.
Şimdi Şerif Hanımcığım şöyle. Ben oyunculuktaki kariyerimde zirveye ulaştığım için böyle yeni yeni arayışlar içindeyim. Düşündüm, taşındım ve bir film senaryosu yazmaya karar verdim.
Sadede gel.
Şimdi bir karakter düşünüyorum, bir katil. Bir noktada içeriye düşüyor bu. Onun ruh durumunu algılayabilmek adına sizinle birazcık zaman geçirmem ve gözlem yapmam gerekiyor.
Lan gerizekalı. Muhallebi de yiyelim mi beraber? Kimin adamısın sen lan? Ne ayaksın?
Beni yanlış anladınız. Ben kimsenin adamı değilim. Ben sanatçıyım sadece.
Ben de Monaco prensesiyim anam.
Ha. İnancını kaybetmişlik, umutsuzluk, sarkastik tutum.
Lan! Aklını alırım lan senin. Kucağıma alıyorsunuz beni.
Lütfen Şerif Hanım, yok öyle bir şey.
Bana bak. Kimin adamıysan söyle. Ben bu ayakları yemem. Hadi. Bas git. Hadi.
Bakın Şerif Hanım, öyle bir şey yok. Ben kimsenin adamı değilim. Ekmek çarpsın, iki gözüm önüme aksın ki öyle. Bakın ileride bir ihtiyacınız olur, bir şey olur. Ben her hafta ziyaretinize gelirim, söz veriyorum. Ama ne olur bana yardım edin lütfen. Lütfen bu projeye çok güvendim ben, çok güvendim. İçeride ne yapıyorsunuz peki?
Duruyoruz anam.
Duruyoruz. Nasıl duruyorsunuz?
Ulan gerizekalı. Çizerek mi anlatacağız oraya? Yataklarımız var.
Yatak.
Çay içiyoruz, yemek yiyoruz.
Zaman nasıl geçiyor peki?
Geçmiyor anam.
Hı. En çok neyi özlüyorsunuz?
Yavuklumu.
Güzel. Güzel. Buradan damar bir hikaye çıkabilir. Bakın bunlar benim en sevdiğim şeyler. Gerçek duygular. Buradan devam edelim. Biraz daha açar mısınız? Mesela en çok neyini özlüyorsunuz?
Yaz.
Yazıyorum.
O benim kara yazım. Böyle yanımdayken sıcacık, uzaktayken buz gibi. Böyle üstümdeki ağırlığı, kavradığımda bana verdiği güven.
<clears throat> Bu noktada çok fazla ileri gitmemize gerek yok zaten.
Ulan gerizekalı. Hem anlat diyorsun hem sansürlüyorsun. Nasıl anlatacağız silahı başka?
<laughs> Silah. Siz yavuklum derken silahı kastettiniz. Çok pardon, ben yanlış anladım. Siz bir an öyle deyince aklım başka yere gitmiş bulundu.
<laughs> Harbi salaksın lan sen. <laughs> Sana özel hayatımın ayrıntılarımı anlatacağım.
Neyse, bana bak, bir liste vereceğim. Bir daha gelirken hepsini getir, tamam mı?
Tabii tabii, ne isterseniz. Ne isterseniz. Yeter ki benim sorularımı cevaplayın. Zaten çok az kaldı, bitiyor.
Lan kolaymış bu sanatçılık. <laughs> Gönder gelsin.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.